Günaydın. Frankfurt Merkez Tren İstasyonu'ndaki Leonardo Otel'den merhaba. Biz neden buradayız? Neden Merkez Tren İstasyonu dibinde bir otelde konaklıyoruz? Çünkü Merkez Tren İstasyonu dibinde bir otobüs terminali var. Oradan da canımız, aşkımız, sevgilimiz, bir tanemiz Flixbus'ın otobüsleri kalkıyor. Zorlu sevdamız Flixbus bizi bu sefer de Wertheim Village Outlet City'ye götürecek. Yine bir alışveriş videosu çekelim dedik. Bakalım neler yaşayacağız. Evet, dakika bir gol bir. Frankfurt'a indik, yanlış bileti aldık. Şimdi 20 dakika boş yere burada bekleyeceğiz. Tam 20 dakika bekleyeceğiz yani. Bir dakika sonra vardı tren. Evet, şimdi Frankfurt'ta göstermemiz gereken bazı yerler var. Bunlardan birisi finans merkezi. Frankfurt aslında bütün Avrupa'nın finans merkezi. Arkamda da görebileceğiniz üzere gökdelenler yükseliyor. Commerzbank başta olmak üzere Avrupa'daki birçok ünlü bankanın merkez binası var burada. Dolayısıyla da o anlamda görmeye değer. Hatta arkada Euro işaretini de görürsünüz. Evet, tabii ki bir Almanya klasiği. Yağmur başladı. Apar topar çekim yaparken böyle sundurması olan bir mekanın altına girdik. Bir şeyler yedik burada. Şimdi çaresiz bekliyoruz. Ya şöyle. Klasik. Şimdi yağmur bastırdı. Bizi de mahvetti açıkçası. Ama bir Almanya klasiği, biraz önce söylediğim gibi. Burası şehrin, eski şehrin merkezi diyebiliriz. 600 yıldır belediye binası olarak kullanılan bir binanın önündeyiz. Dolayısıyla bu anlamda tarih mi tarih, yani baktığınız zaman görebilirsiniz. Çok güzel binalarla çevrili etrafı bu meydanın. Dolayısıyla da hani geldiğimizde göstermek istedik ama çok yağmur bastırdı dediğim gibi, maalesef yine yakalandık Almanya klasiği. Burada hediyelik eşyacılar, yemek yenecek yerler, kafeler. Senem orada zavallı bir şemsiye satın alacak kendisine. Benim çekim yapmamı bitirmemi bekliyor. Yapacak bir şey yok maalesef. Şartlar bunlar. Belediye binasında bu şekilde göstermek istedik size.
Kaçta kapanıyormuş burası?
Ona şeyden bakacağım, Google Maps'ten.
Yarın için güç topluyoruz. Yemeğimizi yiyerek. Senem yine menü inceliyor.
İyi bir yemek
Bir Irish pub bulduk şöyle. Hemen otelin dibinde.
Ne kadar açık.
İyi, o zaman takılırız burada.
Evet. Gidelim bir küçük alışverişimizi yapalım ondan sonra.
Ay. Önce market diyor. Önce market. Onu halletmeden diyor ne şehrin tadına varabilirim, ne yemek yiyebilirim.
Beni kötü gösteriyorsun insanlara. Peynir alacağım.
Burada sevdiğimiz peynirlerden falan alalım.
Peynir alacağım aynen. Sosis alacağım.
Olayı abartmadan bitirelim.
Lenor alacağım. Lenor.
Yumuşatıcı seviyor burada Senem, Lenor diye bir tane. Daha doğrusu çamaşır parfümü. Ondan alacak.
Peynir biraz bizi üzecek gibi ya. Çünkü kötü bir Rewe burası.
Markete denk geldik. Başka bir eve bulalım o zaman, gel. Ve aranılan büyük dev markete gelindi.
Geçelim bakalım dalgamızı Reha Bey.
İçeride kendinizi kaybedeceğiniz büyüklükte bir Rewe market. Şu anda otelin dibinde, yani bu kadar olur. Dibinde bir O'Reilly's diye mekana geldik. İnanılmaz güzel bir Irish pub diyeyim. Ve her yerinde ekranlar var, her yerinde canlı maçlar var. Erkekler için cennet gibi bir yer. Senem, bu nasıl bir porsiyon annem? Bu nasıl bir porsiyon?
Porsiyona geçtim. Ben patatesleri yüzüme sürmek istiyorum şu anda. Çok heyecanlıyım. Seninle paylaşacağım bunu. Çünkü üzülürüm, kıyamam, dayanamam.
Futbol seven birisi için gerçek bir cennet burası.
Evet, Hauptbahnhof'un önündeyiz şu anda. Yola çıkacağız Wertheim'a doğru. Ama daha bir 45 dakikamız falan var. Hemen arkasında otobüs durakları var. Bugün hava biraz daha soğuk olduğu için Hauptbahnhof'un içinde takılacağız. Daha sonra otobüse doğru geçeceğiz. Bir kahve alırız, bir şeyler yeriz. İçeride güzel hamur işleri var. Benim ilgimi çeken. Bekeraylar var. Bir şeyler yeriz, kahvemizi içeriz. Ondan sonra otobüse bineriz. Bir saatlik bir yolculuğumuz olacak inşallah. 1-1,5 saat gibi. Neden Flixbus? Çünkü en kolayı o. Hem tren kadar fazla aktarma yapmıyorsun, hem trenden daha hızlı gidiyor. Gitmesi planlanıyor en azından. Wertheim'a doğru yolculuğumuz başlıyor. Niye geldik? Tencere almaya. Evet, yanlış duymadınız, tencere almaya geldik. Çünkü neden almayalım ki? Çok güzel, ucuz. Türkiye'nin 3'te 1 fiyatına. Dolayısıyla inşallah istediğim tencereyi bulacağım ve geri döneceğim. Dunkin' Donuts mı? Yoksa Coffee Fellow var şurada, oradan alabiliriz.
Coffee Fellow'dan alalım ya.
En son Dunkin' Donuts'tan aldığımızda çok büyük problemler yaşamıştık. Soğuk kahve içmiştik, hatırlıyor musun?
Evet.
Saçmalıktı.
Nürnberg'de bir abi bizi üzmüştü.
Bir şey de diyemedik.
Aynen.
Ve o gün de grev vardı. Trene de binemedik. Boşu boşuna. Oradan alacağım herhalde. Evet, 2 tane kahve siparişimi verdim. Teyze yüzüme doğru güzel bir esnedi. Daha uyanamamış. Buradan kahvemizi alacağız ve devam edeceğiz. Elimiz ısınsın diye açıkçası. Başka da bir amacımız yok. Herkes bir tedirgin. Bunlar da Japonlara dönmüş. Kimse çekilmek istemiyor. Ablacığım seni çekiyor olabilir miyiz? Beni çekiyor yani bu adam. Allah. Evet, videolarımızı çok merak edilen, bizim de genelde atladığımız, aslında çok kıymet vermediğimiz bilgiler ama madem merak ediliyor biz bu bilgileri vereceğiz artık. 2 tane kahve 8 euro.
Kaç euro?
8 euro. 8 euro verdik. Hamur işleri genelde 6 euro civarında, 6-7 euro. Yani iki kişi bir hamur işi, bir kahve gibi dersek 15 euro bandına geliyor en az.
Günaydın, kahvaltını yapıyorsun.
Günaydın. Evet. Çünkü çok uzun bir gün bizi bekliyor. Dolayısıyla güç toplamam lazım. O yüzden yumurtalı <laughs> bir sandviç yiyorum.
Evet, biz niye gidiyoruz abi Wertheim Village'a, Outlet'e?
Tencere almaya geldik Almanya'ya.
İnsanlar pahalı çantalar alır, ne bileyim lüks eşyalar alır. Sen tencere mi alıyorsun?
Çünkü Türkiye'de çok pahalı. Ben iyi bir tencere setini buradan yarı fiyatına, hatta üçte bir fiyatına alacağım. İnşallah varsa tabii ki de.
Heyecanlısın.
Evet, risk aldık geldik vardır diye bakalım.
Evet, Flixbus doğrudan olayların merkezine bıraktı bizi. Şimdi alışveriş köyünün içine doğru ilerliyoruz. Evet, Senem geldi, bakalım anlatsın.
O kadar mutluyum ki. Türkiye'deki setlerin, Türkiye'de normalde bunlar 4 tencere olarak satılıyor. Şu an altılısı var ve altılısı 350 euro. 350 euro. Yani Türkiye'de şu an ben dörtlü setini 25 bin liraya alabilirken burada altılı setini 350 euroya alacağım. Yani inanılmaz mutluyum. O kadar mutluyum ki.
<laughs>
İyi ki geldik.
Var mı istediğin setler var?
Var tabii ki de. Grisi var. Okey, sadece grisi var ama zaten griyi istiyordum. Biraz belki yeşili istemiş olabilirim ama yeşil yok. Ne yapalım? Gri de olsa bizimdir. Alacağız yani ondan. Hepsi de varmış. Bütün parçaları var mı dedim. Hepsi var dedi. O yüzden WMF'den yıkım yapılacak.
Birazdan şov başlıyor o zaman.
İki de tava alacağım.
İyi, boşuna gelmemiş olduk.
129 euro. İki de tava. Güzel.
İyi, <laughs> iyi bakalım, hadi bol şans.
Napapijri'deyiz. Ya da nasıl okunuyor bilmiyorum. Napa diyorum ben kısaca. Bayağı bir indirim var burada. %50 indirim. 100 euro, 110 euro gibi. Montlara 109 euro sabit fiyat yapmışlar. Tax free de düşünürseniz bayağı avantajınız oluyor. En soğuk günlerde değil ama kışın genelinde günlük kullanım için çok uygun olduklarını düşünüyorum. Burada da mesela 179 euroya düşmüş bu. Türkiye'de yeni sezona denk gelenler de burada 154 euro. Şimdi önümüz bahar, baharlık olanlar, bunlar yeni kreasyonmuş. Bunlar 154 euro. Yine bayağı indirimli geliyor. Burada da erkeklerde 109 euroya bayağı bir model var. Bütün renklerde yarım fermuarlı ya da tam fermuarlı olanlar.
Nereden alabiliriz? Mesela şu 10.
Senem'in bir diğer zorlu sevdası Zwilling. Burada da fiyatlar oldukça uygun. 80 euro iken 55 euro olmuş. Buradaki saklama kapları. 27 euro iken 19 euroya düşmüş hocam.
Evet. Biz şunlardan alacağız.
Bu anlamda bayağı iyi. Bunlar da 11.95'e düşmüş.
11.95.
Türkiye'dekiyle bir %30 fark ediyor en az herhalde.
Evet.
Türkiye'de ne kadar hatırlıyor musun?
Bakarım hemen M plus, M plus, M plus.
Ya aşağı yukarı Almanya'daki, Avrupa'daki perakende satış fiyatlarına göre bile %30 indirimliyken Türkiye'ye göre de %30'un üzerinde indirimli oluyor. Ben yanlış hesapladım herhalde. Bir de Türkiye'de bir şekilde bulunamıyor bunlar niyeyse. Senemciğim çok sever. Bütün boy boy hepsi var ve gerçekten uyguna geliyor gibi. Nike genelde outlet AVM'lerde metrekare olarak en büyük mağaza oluyor. Bilmiyorum outlet AVM'lerle bir anlaşması mı var? Nedir bunun sebebi? Mesela burada da en ucuz parçalar %30 indirimli şekilde başlıyor. Şortlar 35 euro gibi. 35 euro gibi. Mesela bunlar da 70 euro civarı. Normalde daha pahalı olur yani. Türkiye'deki fiyatları biraz daha yüksek zannediyorum. Çok spor kıyafete para harcamıyorum ben ama hani sizler görebilin diye en azından. Yani Roermond AVM'ye baktığın zaman oradaki fiyatlara göre açıkçası biraz pahalı kalıyor. Nike mağazası özelinde söylüyorum. Yine kadınlara gelince 80 euro civarı geziyor bu Jordan'lar. Buralarda 70 eurolarda geziyor. Dolayısıyla da uygun diyebilirim açıkçası. Yine bu Jordan grubu da aşağı yukarı 100 eurolardan başlıyor. 100 eurolarda bitiyor daha doğrusu. 50 euroya, 70 euroya da var. 90 küsürler. Aşağı yukarı 90-100 bandına en yani güzel renkleri var açıkçası. Çok sevenler oluyor bunlara. Ben çok giymiyorum bunları ama göstermek istedim açıkçası. Şu ana kadar her şey Avrupa'daki perakende satış fiyatlarına göre %30-35 gibi daha ucuz. Bu tabii ki Türkiye'de vergiler falan olabiliyor belli ürünler bazında. Dolayısıyla onlar Türkiye'ye göre bayağı uygun oluyor. Gördükçe fiyatları mağazalarda bizim fotoğraf veya video çekmemize izin verdikçe mağaza yetkilileri yine paylaşıyor olacağım. Ama şu ana kadar en az Avrupa'daki perakende fiyatlarına göre bile %30-35 bazen 40'a varan indirimler var. Roermond gezimizi de bu videoya koyarım. Rahatlıkla oradan da izleyebilir, kıyas yapabilirsiniz. Ama biz burayı sevdik genel olarak. Gelinebilir.
Kotlara gelince şu an Levi's'taki Türkiye fiyatlarını bilmiyorum ama 55-65-75 euro civarı geziyor kotlar. Tişörtlere gelince kadınlarda mesela, erkeklerde de aynı şekilde 8.73, 8 euro, 9 euro civarında tişörtler var. Evet Senem'cim, yine ilk kurtarışını yaptın Levi's'tan.
İlk kurşun atıldı. Evet.
İlk kurşun atıldı. Yolundasın be.
Küçük.
Yolundasın be.
Evet, çok tatlı bir satıcı vardı. Sırf onun hevesi kırılmasın diye aldım.
Türk bir satış görevlisi kardeşimiz vardı.
Evet, evet. O da informasyon var. Düz gidiyorsun, turist informasyon. Oraya gidiyorsun, oradan taksi alabilirsin.
<laughs> Çok sevimli bir çocuktu, sağ olsun bize yardımcı oldu bir sürü.
<laughs> Böyle, bu da böyle bir taklitti. Severim taklit yapmayı. İnşallah izlemez kendisi.
İzlesin, bence güler. O da bizi sevdi diye düşünüyorum.
Herhalde.
O da bizi sevdi. Şimdi şu ana kadar şöyle söyleyeyim. Bazı mağazalarda daha uyguna ürünler gördük Roermond AVM'ye göre. Bazı mağazalarda daha pahalı ürünler gördük. Biraz değişkenlik gösteriyor. Yapılan anlaşmaya göre herhalde anladığım kadarıyla. Ama yine tabii ki perakende mağazalara göre çok çok uygun fiyatlar. O yüzden gelmeye değer diye düşünüyorum. Bir de daha şirin bu alışveriş kasabası Roermond'a göre. Bir de arkadaşın söylediğine göre, satış görevlisi arkadaşın, zannediyorum tax free ofisinde tax free işlemleri daha kolaymış. Tecrübe ettikten sonra aktaracağım bunu. Bakalım.
45 euroya kot aldım bu arada. Taksini de geri alacağız. 40 euro.
Levi's'teki güncel fiyatları ben bilmiyorum Senem. Sen biliyor musun?
Bilmiyorum, bayağı 3-4 olmuştur herhalde kotlar. 3-4 bin bandıdır. Yani ben 45 euroya aldığım için yarısı, hatta yarısından da azına geliyor.
Şimdi buraya gelen insanların sürekli olarak UGG markasının ne kadar ucuz olduğundan bahsettiğine tanıklık edeceksiniz. Biz de hep izlediğimiz videolarda görüyorduk. Hakikaten de buradaki en ucuz markalardan birisi bu olabilir. Diğer her şeyde yarı fiyatına %30 gibi indirimlere rastlama imkanınız var. Ama burada bayağı üçte birine yakın fiyatıyla satın alabiliyorsunuz ürünleri. Dolayısıyla bu anlamda bayağı avantajlı bir alışveriş oluyor. Ne yapıyorsun?
Garibin yüzü gülür mü güldü. Çocuk reyonundan bir tane terlik buldum.
Geçen sefer bir türlü bulamamıştın. Çocuk reyonundan şimdi kendine ne buldun?
Evet. Terlik işte. Ev terliği. Yani ben evde giyeceğim en azından. Öyle bir planlarım var. Ve ne kadar?
Fiyatını söyle.
50 euro. Ama çok güzel. Bayıldım ona.
<laughs> Yine UGG'ın finansal kölesi olduk ya. Evet, burada Katır toynağı adını verdiğimiz kreasyona ait bir model karşıladı beni. <laughs> Abi bu nedir ya? 23 euroya şöyle bir ürün var mesela. Aşağı yukarı fiyatlar en az yarı fiyatı burada Türkiye'ye göre. Burada mesela 40 euroya şöyle bir yine ev ayakkabısı ya da ayakkabı, bilmiyorum bunlar ne diye geçiyor. Çok bilgili değilim. Kadınlara gelecek olursak şu model mesela 113 euro. Türkiye'deki fiyatı ne bilmiyorum. Hanımlar siz bakarsınız. Bunlar da Türkiye'ye göre bayağı uygun. Şimdi burada nasıl gösterebilirim fiyatları? Şu 209 euro zannediyorum Türkiye ile bu da yarı yarıya geliyor. Öyle tahmin ediyorum. Şurada görebilirsiniz rakamı. Birçok rengi de var açıkçası. Şurada sarısı, açık yeşil, güzel bir renk.
Bu renk yeni gelmiş ve beni
Senem'in favori rengi olduğu için <laughs> şu anda sıkıntı yaşıyor darda.
kafam bir renk bu.
Darda ve derdo Senem şu anda. Aşağı yukarı bütün ürünlerin de fiyatı yarı yarıya. Yani en az uygun olan Türkiye'ye göre %30 daha ucuz. Öyle söyleyeyim. %30'luk bir uygunluk var hepsinde. Bu seride özellikle bunlar bildiğin yarı yarıya. Ya sonunda geldiğimiz nokta bu. Aldıklarını taşımak için bunu alır mı ya bir insan? Senemciğim sonra yok kartımız patladı. Ne yapacağız? Nasıl ödeyeceğiz?
Rengi çok güzel, o yüzden aldım.
Bu Lindt meşhur bir çikolatacı. Bu outlet AVM'lerde de biraz daha uygun fiyatlı ürünleri olabiliyor. Bayram zamanı alınan dökme çikolatalar gibi torbanıza böyle çeşit çeşit doldurup kilo usulü satın alabiliyorsunuz. Ne buldun?
Sadece Easter'da çıkıyor bu. Azıcık şöyle çıkarayım. Yumurta şeklinde o yüzden. 6 euro, çok tatlı.
Ha, hayırlı olsun. Bunlar da Dubai çikolatası yapmış. Yakışmadı Lindt, yakışmadı. Olmadı başkan. Evet, bir iki tane sallayacağız, öyle gideceğiz burada. Tamam.
Sana beyaz çikolatalı veriyorum.
Hadi bakalım.
Tata. Reha. Fındıktan ötürü birazcık rengi koyarmış. Al.
Aa, ilginç. Normal beyaz çikolatalara göre giriyorum.
Gidelim. Ben marzipan yiyeceğim. Ta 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 tam. Ay.
Adidas'a gelince 75 euro. Mesela bu kadın gazeller falan 75 euro civarı. 61 euro civarı buradaki. Ya şu modelin adını bilmiyorum. Stan Smith'ler 65 euro civarı. Yine 58 euroya burada bir Stan Smith var. Kampüsler var. Onlar da 90 euro civarı. Kadınlarda böyle, erkeklerde de aşağı yukarı fiyatlar böyle. Senem?
Güzel. Yani 1500-2000 euro civarında hoodie'ler.
TL civarında.
Evet.
Yani 45-50 eurolara var güzel şeyler kadınlarda.
İyi yani. Aynen. Şu sweatshirt mesela 50 euro. Beğendim aslında onu.
Göstereceğim hemen. Güzel, fena değil. Ama Roermond AVM ile yine burada kıyaslayacak olursak özellikle Adidas ve Nike özelinde orada daha fazla çeşit vardı.
Evet.
Şimdi Calvin Klein'deyiz şu anda. Erkek cinler 70 euro civarı. Aşağı yukarı hepsi 70 eurolarda geziyor. Yani Türkiye'ye göre ucuz olduğunu zannediyorum. Buna bakılabilir. Bayağı uygun Türkiye'ye göre. O yüzden değerlendirilebilir. Gömlekler ve montlar da aynı şekilde 60-70 euroya montlar var. Kadınlara gelince Calvin Klein'da şöyle kapitone montlar var. Bunlar da Senem'in söylediğine göre uygunmuş. 139 euro falan. Yani Türkiye'deki Calvin Klein fiyatlarına göre çok uygun olduğunu söylüyor. Şurada krem rengi de var.
Aldım aslında ama biraz small bile düşünebilir miyim? Biraz fazla olur sanki.
Şu an medium mu giydin? Ama bu oversize bir şey anlaşılan. Bir dön şöyle göster kendini. İşte tax free ile ilgili burada yapacağınız en önemli şey de bu zaten. Yani informasyon ofisine gideceksiniz. İnformasyon ofisinde işlemleri gerçekleştirip cash mi, kredi kartınıza ödeme şeklinde mi iade almak istediğinizi belirteceksiniz. Havalimanına gittiğinizde işlemlerinizi tamamlayacaksınız. Ah Senem, ah Senem. Neler yaptın? Nasıl taşıyacağız bunları ya? Geliyor bizimki.
Ne yapalım?
Senem bu ne, bu ne? Senem o ne, bu ne, bu ne?
Evet, bu bir valiz. Bunun içi dolu. Bu benim aldığım tencere seti ki bunun için buraya gelindi zaten ve bana dendi ki bu taşıyabilirim. Taşıyabilirim dendiği için ben bunları aldım. Bu da bir iki parça bir şey. Bir şey değil yani.
Gerekeni yapacağız, hiç merak etme.
Hadi bakalım.
Evet, günü bitiriyoruz.
Evet. Evet, bitiyor günümüz. Otobüs durağımıza geldik. İndiğimiz otobüs durağından geri bineceğiz. Dımdızlak geldiğimiz AVM'den bunlarla beraber çıkıyoruz. Aslında çok fazla bir şey almadım. Ama yükte ağır, pahada hafif şeyler aldık. Tencerelerim, tencere setim. 4 tane ama planlamıştım ama altılı da indirim vardı. Ben ne yapayım yani, altılısını aldım mecburen. Bu aynen.
Allah başka dert vermesin.
Çok ağır, dökümümsü bir şeyler var. Yeni valizimiz, brand new. Ondan sonracıma tabii Zwillings'i de boş geçmedim. Birkaç parça bir şey ondan da aldım. Ama burada aklı olan zaten böyle şeyler oluyor. Bakın. Abimiz geldi biraz önce, Asyalı. İleride şimdi sigarasını içiyor. Bizim yakınımızda içmek istemedi. Asyalı olduğu için kibar.
Üst düzey saygılı.
Evet, saygılı. Bıraktı buraya eşyalarını. O da tencere almış. Yani ben bir hata yapıyor olamam burada. Taşıyacağız bir şekilde. Yapacak bir şey yok.
Uzak Doğu Zeki abimiz aldıysa tencere, biz de doğrusunu yaptık demektir.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Taşınır diye düşünüyorum. Bir şekilde taşınacak. Bir önce bir otele kadar bir götüreyim de sonrası Allah kerim. Bu şekilde.
Teşekkür ediyoruz Senemciğim.
Rica ederim.